Bir baharatçıdaki terazinin ayarları bozuk olduğundan dolayı her bir kilogramın ağırlığı seksen gram az göstererek tartmaktadır. Yani farkına varamadan bu hatalı terazide tartılıp kırk altı liraya satılan ipek pul biber. Şimdi bir kilogram normalde tartılmış sıfır nokta doksan iki kilogram tartılıp kırk altı liraya satılan ipek pul biber doğru bir tartıda satılmadığı için kaç lira zarar etmiştir? Şimdi sıfır nokta doksan iki kilogram karşılığını kırk altı liraya satmış. Doğru bir tartı olmuş olsaydı bir kilogram kaç liraya satmış olacaktı? İçler dışarı çarpımı yaparsak x çarpı doksan iki bölü yüz eşittir kırk altı. doksan iki ile kırk altı sadeleştirirsek iki defa var. X o zaman ne olacaktır? elli. Yani bir kilosunu elli liraya satması gerekirken kırk altı liraya sattığı için ne oldu? dört lira zarardadır. Eşitliği veriliyor. Px eksi bir, x kare eksi bir çarpı qx artı üç x artı yedi. Bu polinomun x artı iki ile bölümünden kalan nedir? Hemen x artı iki sıfıra eşitliyoruz. X'in değeri eksi iki. Px polinomunda x'in yerine eksi iki yazarsam p eksi ikinin ne olduğunu soruyor bize. P eksi ikinin ne olduğunu bulmak için x'in yerine ne yapmamız lazım? Eksi bir yazmamız lazım. Burası p eksi iki olsun. Eşittir. Eksi bir yazdığımız zaman burası sıfır olacak. Eksi bir yazdığımız zaman da eksi üç artı yedi olacak. Yani p eksi ikinin ne olması lazım? C şıkkı olması lazım. Yukarıdaki şekilde yüz metre uzunluğundaki bir tren, trenin tünel ve viyadükten geçiş anı verilmiştir. Tünel bin dokuz yüz seksen metre, viyadük iki yüz metre, tünel ile viyadük arası yüz yirmi metredir. Yani tünel bin dokuz yüz seksen, bin dokuz yüz seksen metre, viyadük iki yüz metre, iki yüz metre. Tünel ile viyadük arası yüz yirmi metre. Tünel ile viyadük arası yüz yirmi metre. Ve trenin yüz metre uzunluğunda kendi uzunluğu var. yüz metre uzunluğunda. Bu trenin hızı dakikada yüz metre olduğuna göre viyadükten yüz elli metre uzaktaki istasyona kaç dakika sonra ulaşır? Viyadükten sonra da bir yüz elli metre uzaklığımız daha var. Yani ulaşması için o zaman Tünelin uzunluğu tüneli geçecek. bin dokuz yüz seksen. bin dokuz yüz seksen tüneli geçecek. Sonra yüz yirmi metrelik mesafeyi geçecek. yüz yirmi metreyi yüz yirmi metreyi de geçecek. Sonra iki yüz metreyi geçecek. iki yüz metreyi geçecek. yüz elli metreyi geçecek. Bu durumda ne oldu? Toplarsak şurayı sıfır, sekiz, iki, on, on beş, elde var bir, on yapar. on bir, on üç, on dört, elde var bir, iki bin dört yüz elli. Bir de trenin kendi boyu var. yüzü de katarsak iki bin beş yüz elli. O zaman tren toplam iki bin beş yüz elli metreyi kat etmesi lazım. Dakikada yüz metre gittiğine göre yol eşittir hız çarpı zaman. Yol iki bin beş yüz elli. Hız dediğimiz dakikada yüz metre gidiyor. O zaman zaman yüze bölersek yirmi beş buçuk, yani cevap E şıkkı oluyor. Köklerinden biri iki eksi kök üç i olan rasyonel katsayılı ikinci dereceden denklem aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi karmaşık kökler, denklemin karmaşık kökleri varsa eşleniği de yine kök olacaktır. Yani iki eksi kök üç i kök birinci kökümüz ise ikinci kökümüz de iki artı kök üç i olacaktır. Buna göre denklemin ifadesinde x kare eksi x bir artı x iki kökler toplamı x artı x bir çarpı x iki eşittir sıfır olmalıdır. O zaman toplarsak x bir artı x iki kökleri topladığımız zaman dört yapar. Kökleri çarptığımız zaman da iki kare farkı olduğu için dört eksi üç i kare, birincinin karesi eksi ikincinin karesi yaptığımız zaman i kare de eksi bir olduğuna göre topla çarptığın zaman da ne oluyor bu? yedi oluyor. O zaman artı yedi x bir artı x iki eksi dört x x kare eksi dört x artı yedi, yani x kare eksi dört x artı yedi, cevap A şıkkı. Yukarıdaki şekilde taralı alan aşağıdakilerin hangisiyle ifade edilir? Şimdi taralı alana bakıyoruz. Sol tarafta mavi ile taranmış olan bölge A ve B'nin kesişim kümesi, fakat C'den çıkartılması gerekiyor. A ve B'nin kesişim kümesi C'den çıkartılması gerekiyor. A şıkkındaki ifade, fakat turuncuyla gösterilen bölgeyi de kastetmemiz lazım. O zaman şuradan bir de D şıkkına bakacak olursak A kesişim B eksi C var. Birleşim. Bu da turuncu bölge muhtemelen B kümesi ve C kümesinin kesişimi bu sefer A kümesinden çıkartmışız. A kümesinden ayrı tutmuşuz. O zaman B ile C'nin kesişimi A'dan çıkartıyoruz. B ile C'nin kesişimi A'dan çıkartıyoruz. Cevabımız D şıkkı oluyor. Fonksiyonları tanımlanıyor. F artı G'nin üç değeri G üç oluyormuş. O zaman buradan F üç artı G üç eşittir G üç oluyorsa G üçler birbirini götürür gördüğünüz gibi. F üçün sıfır olması gerekiyor. Hemen buradan F üç yazdığımız zaman F üç eşittir sıfır, o da eşittir altı artı A'dan. A'nın değeri ne olur o zaman? Eksi altı olur. Devam edersek F beş eksi G beş eşittir F beş olarak yazıldığında F beşler de birbirlerini götüreceği için G beşin ne olması gerekiyor? sıfır olması gerekiyor. Hemen buradan G beş x'in yerine beş yazdığım zaman on beş eksi B'den sıfır olduğunu söylemiştik. B'nin de buradan değeri on beş bulunmuş oluyor. Fonksiyonlarımızı düzenleyeceksek Fx eşittir A'nın değeri eksi altı idi. iki x eksi altı. Gx de B'yi de on beş bulduğumuz için üç x eksi on beş. Şimdi biz F bir çarpı G bir istiyoruz. F bir değerimiz neymiş? Eksi dört. G bir değerimiz neymiş? üç eksi on beşten eksi on iki ve bunları çarparsak kırk sekiz cevabımız E şıkkı oluyor. A B C D karesini oluşturan A ve D bölgeleri kare, B ve C bölgeleri dikdörtgendir. Şimdi bu özdeşlik hangisinin doğruluğunu ispatlar? Şimdi buradaki X parçası burasına Y dersem burası kare olduğuna göre burası da Y'dir. A B C D bir kare olduğuna göre burası da X'tir. O zaman şu D dediğimiz yer Y karedir. A dediğimiz yer de X karedir. Burada B dediğimiz yer X çarpı Y olur. Burası Y olduğundan. C dediğimiz yer de X çarpı Y olur yine. X çarpı Y olur. O zaman bu toplamı yaparsam X kare artı Y kare, X kare artı Y kare. X Y burada var. X Y de burada var. iki X Y. Yani bu X artı Y'nin kare açılımı ifade eder. X artı Y'nin karesi cevap B şıkkı bulmuş oluyoruz. Buna göre diyor oran ve orantı verilmiş burada gördüğünüz gibi. Burada bakın A, C, E değerlerine iki yazıp B, D, F birer yazabilirsiniz. O zaman A'ya iki verdiğimiz zaman altı olur. C'ye iki verdiğimiz zaman eksi dört olur. E'ye iki verdiğimiz zaman on yapar. Ve buradan işlemi yaparsak altıdan dört çıktı iki, on iki. B'nin yerine bir yazdığımız zaman üç yapar. D'nin yerine bir yazdığımız zaman eksi iki yapar. Ve F'nin yerine bir yazdığımız zaman da eksi M yapar. Yani burası bölüm bir eksi M olarak bulunur. Bu da ikiye eşitmiş. on iki eşittir iki eksi iki M.
iki m eşittir ikiden on iki çıktı. Eksi on. M'nin değeri buradan ne çıkıyormuş? Eksi beş. Cevap A şıkkı. Kolonya ismi ilk üretildi Alman şehri Köln'den gelir. Tamam, burası açıklama geçelim vesaire. Aslı aldığı yetmiş beş mililitre limon çileği kolonyasının üzerinde seksen derece yazdığını fark eder. Ve içerisindeki etanol miktarını merak eder. Şimdi hacimce yüzde kaç etanol içerdiğini kolonya şişesi üzerinden A olarak yazılır. Yüzdelik, yani yetmiş beş milimetre mililitre ise bunun yüzdeliği seksen yazdığına göre seksen bölü yüz olarak hesaplayacak. Sıfırlar gider. Ee, sekiz ile beş, sekiz kere beş kırk yapar. sekiz kere de elli altı altmış yapar. ona bölersek demek ki altmış C şıkkı cevabını bulmuş oluyoruz. Bir sınıftaki oturma düzeni ile ilgili bilgiler aşağıda verilmiştir. Şimdi sıra sayısı x tane olduğunu düşünelim. Sadece kız öğrenciler sıralara ikişerli otururlarsa iki sıra boş kalıyor. iki sıra boş kalıyorsa x eksi iki doldurulmuş demektir. X eksi iki, o zaman kız öğrenciler ikişerli oturuyorlarmış. O zaman x eksi iki sırayı dolduracaklar. İkişerli oturacaklar. İki sıra boş kalıyormuş. İki sıra boşalttık. Kız sayısı, kız öğrencilerin sayısı bu şekilde. Sadece erkek öğrenciler sıralara dörderli otururlarsa bir sıraya üç kişi oturuyor, iki sıra boş kalıyor. Şimdi iki sıra boş kaldı. Bir sırayı da üç kişi oturdu. O zaman ne oldu? üç tane sırayı çıkarttığımız zaman dörderli oturabiliyormuş. Erkek sayısı dörderli oturuyorlar. X eksi üç ve üç tane de bir tane sırada üç kişi olduğu için artı üç ekliyoruz. Bu da erkek sayısı. Ve sonuçta sınıfın mevcudu bunlardır. Bütün öğrenciler, bütün öğrenciler kimdir? iki x eksi iki kız öğrenciler, dört tane x eksi üç artı üç erkek öğrenciler. Bütün öğrenciler sıralara üçerli otururlarsa x tane de sıramız var. Sadece bir sıraya iki öğrenci oturuyor. Diğerlerine üç öğrenci oturuyormuş. Demek ki o zaman ne yapacağız? üç öğrenci x eksi bir sıraya oturuyorlar. Bir tane sıraya da iki öğrenci oturuyor. Bu denklemi düzenlersek iki x buradan gelecek. dört x buradan gelecek. altı x. Eksi dört buradan gelecek. Eksi on iki. Eksi on altı. Eksi on altı.
Artı üç eşittir üç x eksi bir. Buradan üç x'i çıkardığımız zaman üç x yapar. Şurası eksi on üç. Ee, eksi on üç burası. Eşitliğin öbür tarafına artı on üç eksi bir. üç x on iki yapar. X'in değeri buradan dört çıkar. X'in değeri dört çıktığına göre bu sınıfta kaç öğrenci vardır? Kız öğrencilerin sayısına bakıyoruz. iki tane x eksi iki demiştik. Yani x'in yerine dört yazarsak dört tane kız öğrenci. dört tane x eksi üç artı üç demiştik. X'in yerine dört yazarsak yedi tane de erkek öğrenci var. O zaman da toplamda on bir A şıkkı buluruz.